Kurban dinimizde çok önemli ibadetlerden birisi. Efendimiz Aleyhisselam'ın üzerinde ehemmiyette durduğu, yine ayet-i kerimelerin kendisinden değişik vesilelerle bahsetmiş olduğu bir ibadet kurban. Kelime olarak da kulu Allah'a yaklaştıran ibadet, aklı Allah'a yaklaştıran amel anlamına geliyor. Dolayısıyla yani bir kulu Allah'a yaklaştıran hangi türlü amel olursa olsun, hangi ibadet olursa olsun aslında o bir kurbandır. Yani kulun Allah'a yaklaşmasına vesile olan bir ibadettir, bir ameldir. Ama daha sonra tabii bu kurban kelimesi e, ıstılahi bir anlam kazanıyor ve e, işte Ramazan bayramı, Kurban Bayramı günlerinde işte bayramın birinci, ikinci, üçüncü gün, ikindi vaktine kadar ki e, süre içerisinde şartlarına uygun olan bir e, hayvanın, bu koyun olabilir, keçi olabilir, sığır olabilir, deve olabilir, e, hayvanın yine belli usuller dairesinde e, kesilip Allah'a adanması anlamında ıstılahi bir anlam kazanmış oluyor. Biz tabi bu soruyu cevaplandırırken biraz da bu ıstılah anlamı e, dikkate alıyoruz. Ve Cenab-ı Hak ayet-i kerimede e, Hac suresinin kırkıncı ayet-i kerimesinde len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâlu takva minkum. O kestiğiniz kurbanların ne etleri ne kanları Allah'a kavuşmaz. Ancak onu keserken sizin gönlünüzdeki takva duyguları, Allah'tan korkunuz, Allah'a saygınız, o esas kalbinizdeki manevi duygular, takva duyguları Allah'a erişir e, buyurduğu ve Allah için yerine getirilmesi gereken ibadet olarak yer alıyor Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi ayetlere baktığımız zaman e, kurbanın da tarihinin çok eskilere dayandığını görüyoruz. Yani ta Hazreti Adem Aleyhisselam'la beraber e, bir kurban ibadetinin veya kurban faaliyetinin, kurban emrinin olduğunu görüyoruz. Bunu da nereden anlıyoruz? E, Maide suresinin yirmi yedi ve otuz birinci ayetleri arasında yer alan Hazreti Adem'in iki oğlunun kıssası bu konuda bize açık bir bilgi veriyor. Orada e, sen diyor onlara Adem'in iki oğlunun kıssasını anlat diyor. İz qarrabe kurbanen fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel minel âkhar. Onlar diyor Allah'a diyor bir kurban adamışlardı. İkisi de birer tane kurban adamışlardı. Birisinin kurbanı kabul edildi, diğerinin kurbanı kabul edilmedi. Demek ki kurban ta Hazreti Adem zamanında Hazreti Adem'in iki oğlunun kıssasında yer alacak derecede tarihi bir kıdeme, kadim bir özelliğe sahip olmuş bulunuyor. Sonra tabi yine Ali İmran suresinin yüz seksen üçüncü ayeti kerimesinde orada Yüce Rabbimiz Bir grup e, insandan bahsediyor ve onların bir e, faaliyetinden, amelinden bahsediyor. E, diyorlar ki e, bize gökten bir ateş inip de işte, işte adadığımız kurbanın yakınınca, yakıncaya kadar e, işte inanmayız veya şöyle şöyle yaparız diyorlar. Yani bir kurbandan bahsediliyor. Gökten bir ateşin inmesinden, onu yakmasından ve bu şekilde o kurbanın kabul edilmesinden bahsediliyor. Demek ki önceki ümmetlerde bu kurban e, söz konusu edilmektedir. Hac suresine baktığımız zaman ki esas kurban konusunun Hac suresinde genişçe ele alındığını görüyoruz Hac'la beraber. Orada yine İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasıyla beraber bir kısım hayvanların kurban edilmesi, üzerlerine Allah'ın isminin anılması ve o şekilde de efendim Allah'a onların kurban ederek etlerinin fakir fukara, garip kurbaya ikram edilmesi ayet-i kerimelerde yer alıyor Hac suresinde. Ama özellikle otuz dördüncü ve altmış yedinci ayet-i kerimelerde daha açık bir şekilde kurban konusuna değiniliyor. otuz dördüncü ayet-i kerimede وَلِكُلِّ ümmetin cealnâ menseken لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْاَنْعَامِ. Biz diyor her ümmete, yani daha önceki geçmiş ümmetlere de e, kurban ibadetini meşru kıldık. Onlar için gerekli kıldık. Ve işte bir kısım hayvanları Allah'a kurban ediniz ve üzerlerine Allah'ın ismini anınız. فَاِلَٰهُكُمْ اِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. Sizin ilahınız tek bir ilahtır ve ona boyun bükerek ona kulluk yapınız buyuruyor ayet-i kerimede. Bu ayet-i kerime bütün ümmetlere kurbanın, Kur'an'ın, kurbanın meşru olduğunu bize haber veriyor. Yine altmış yedinci ayet-i kerimede de aynı ifade tekrarlanıyor. لِكُلُّ ümmetin cealne menseken hum nâsikuhu فَلَا يُنَازِعُنَكَ فِي الْاَمْرِ وَدْعُ اِلَى رَبِّكَ. Biz her ümmete bir yine kurban faaliyetini, kurban ibadetini meşru kıldık. Dolayısıyla onlar o şekilde onu yerine getirdiler, ifa ettiler. Sen de ey peygamber bu insanları Allah'ın yoluna davet et diye yine bu şekilde kurban ele alınmış oluyor. Son olarak Kevser suresi ki biz daha çok Hanefi mezhebi olarak Kevser suresindeki ayet-i kerimeyi esas alırız ve o ayet-i kerimeye dayanarak da imamlarımız kurbanın vacip olduğu hükmünü çıkarırlar. İnne a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâneke vel ebtar. Ey peygamberim, biz sana çok hayrı kesir, yani dünyanın ahiretin bütün hayırlarını, bereketlerini ihsan ettik. Aynı zamanda e, Kevser nehrini, Kevser havuzunu da vereceğiz ahirette ve Kevser kelimesi çok böyle şumullü bir manaya sahip. O halde fesalli li rabbike, sen müşriklerin yaptığı gibi değil de sırf Rabbin için namaz kıl, venhar ve Rabbin için kurban kes. Çünkü müşrikler e, ibadet yapıyorlardı ama putlara ibadet yapıyorlardı. Namaz kılıyorlardı ama namazları el çırpma ve efendim E, ıslıktan ibaretti. Kurban kesiyorlardı. Kurbanları da putlara adıyorlardı. Yani Allah için namaz kılma ve kurban kesme e, durumu onlar için söz konusu değildi. Dolayısıyla Mekke'de inen bu surede Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselam hem namazı Allah için kılmasını hem de kurbanı da Allah için kesmesini emrediyor ve burada da yine kurban bir e, ilahi emir olarak, dinin bir efendim emri olarak da burada yer almış oluyor ki Hanefi mezhebi bu ayetin hareketle kurbanın vücubiyetini e, ifade etmektedirler.